Merhabalar. Bugün sizlerle beraber bir hece, kelime, cümle oyunu hazırlayacağız. Ben hece kısmını yapacağım. Siz bunu dönüştürüp kelime veya cümle şeklinde ayarlayabilirsiniz. Öncelikle ben işe yaramayan bu şekilde boş bir kutuyu 6'ya 6 olacak şekilde kestim. Biraz keserken zorlandım ama oluyor. Hani amacım biraz sert bir zemin elde etmek. Mukavvaya da para vermek istemedim. Şöyle herhangi bir kutu. Arkasında da yazıları var zaten şöyle. 6'ya 6 gelecek şekilde kestim. Kare şeklinde. Sonra bir adet renkli kartonumu aldım ve kartonumu da 6'ya 6 olacak şekilde ayarladım. Ayarlamasını da şöyle yaptım. Hemen sizlere de göstereyim. Daha çünkü benim keseceğim kutucuklar var. İlk önce boydan ayarladım. Ve ayarladıktan sonra işaretli yerlerden çizgimi belirledim. 0, 6 ve 12 şeklinde. Sonra geldim. Biraz ortasından da ayarlamam lazım. Evet. 0, 6, 12 ve son bir tane daha ayarlıyorum ve bitecek. Şu an boydan çizikleri atıyorum. 0, 6 ve 12. Şimdi ben bu çizgilerimi bu şekilde belirlemiş olduğum çizgilerimi bu şekilde birleştireceğim. Böyle enine çizgilerimi çizdim. Şimdi boydan ölçülerimi alacağım. Şimdi cetvelimi enine şeklinde koydum ve boydan çizgilerimi belirliyorum. Bakın burası 0. Şimdi 6 şeklinde başlıyorum. 6, 12, 18, 24, 30 ve yine ayarlıyorum çizgilerimi. Ayarladıktan sonra cetvelimi boydan koyuyorum ve çizgimi başından tutup aşağıya kadar indiriyorum.
Çıkacak olan şeklim bu şekilde ve kare şeklini elde etmiş oldum. Sonra bu elde etmiş olduğum kare şekillerini keseceğim. Örnek olsun diye birkaç tanesini kestim. Şimdi bu kesmiş olduğum kartonlar sürekli katlı olduğu için hafif kıvrık pozisyonda. Siz bu pozisyonda olmasını istemiyorsanız halının altına, kitap arasına koyabilirsiniz. Daha düz dursun diye ama benim zamanım yok. Direkt aldığım gibi kartonumu kesmiş olduğum kutunun üstüne böyle yapıştıracağım. Yapıştırmak için ister uhu, ister stick yapıştırıcı, isterseniz de silikon tabancası kullanabilirsiniz. Ve arkasına da küçük aldığım mıknatıslardan yapıştıracağım. Mıknatıslarımda da 50 adet var. Ben bunları Trendyol'dan 18 lira civarı bir şeye almıştım. Çok büyük mıknatıslar değil. Ben bile bile küçük boyutunu seçtim. Ve bu ikisini yapıştırdıktan sonra arkasına bu mıknatısımı yapıştıracağım. Ve tahtada bu oyunumu kullanacağım. Bunun karşısına da sesleri yazmayı düşünüyorum. Siz isterseniz kartonu veya bu mukavva gibi kalın olanı hani daha uzun kesersiniz, cümle yazarsınız, kelime yazarsınız, cümleler, kelimeler oluşturursunuz. Bu size kalmış bir şey. Etkinliği çeşitlendirebilirsiniz. Ben hece kısmından kullanacağım. Pirit yardımıyla kartonumu bu sert zeminime yapıştıracağım. Dediğim gibi yapıştırdım. Gayet sağlam oldu. Şöyle. Mıknatısımı da sert zeminime yapıştırdım. Ve etkinlik için kartlarım hazır. Şimdi sadece üzerine sesleri yazmak kaldı. Sesleri de tahta kalemini kullanarak yazacağım. Hece etkinliğim tamam. Siyah tahta kalemiyle de sesimi yazdım. Yalnız siz bu mıknatısı yapıştırmadan önce yazın. Çünkü ben yazarken biraz sallandı. Etkinliğimiz böyle. Dediğim gibi etkinliği çeşitlendirebilirsiniz. Bakın tahta yapıştı. Böylece çocuklar bu seslerden heceler, kelimeler oluşturacaklar. Siz bunu cümleye de kelimeye de dönüştürebilirsiniz. Böyle. Eğer yapmış olduğum etkinliği beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.